Evet, biz Bülent abinin filmi varmış, ona geldik.
Gala var bugün.
Evet. Yengeyi de çekelim mi?
Ha? Yenge çok havalı, boş ver, çekme ya.
Tamam, çekmeyelim.
Niye çekme canım?
Tamam.
Allah Allah.
Yenge sağ olsun bizi yoldan yoldan aldı geldi.
Efendim, yengesinin gülü. Yoldan topladım. İkisi duruyor yolun kenarında. Ne yapıyorsunuz dedim.
Vallahi böyle eciş bücüş bekliyorduk ya.
<laughs> Vallahi.
Aa, taksi bekliyoruz yedi dakika diyor, on beş dakika oldu dediler. Dedim gel.
Evet. Şimdi
Tam mağdurduk ki geldi karşımıza çıktı.
beş dakikada değişti bütün işlerin galasına gidiyor.
Nereye gittiğimizi bilerek mi gidiyoruz?
Bilerek mi gidiyoruz şu anda?
Bilerek gidiyoruz sinema katına.
Tamam.
Ha iyi o zaman.
Bilmedim, bilmiyorum.
Ben buraya sinemasına hiç gelmedim, bilmiyorum.
Ben de.
Ben bir kapısında bir kere gördüm. Yani karıştırıp da gördüm yani.
Ben de ilk kez geldim.
Geldik bu arada bak.
İzleyin.
İzlerken ne hissediyorsun? Millet gülünce ya da işte duyguları
Timur abinin vlogu.
Bir kere çok telaş. Yani oyuncusun aslında, yapımcı değilsin, yönetmen değilsin, senarist değilsin ama çok ciddi bir telaş ve böyle refleks, yani refleks demeyeyim, tepki kontrolleri.
Değil mi? Kulaklar hep radarlar açık.
Ve sonunda gerçekten alkışlıyorlar mı?
Ha.
<laughs> Ya yoksa, yoksa ne oluyor gibi bir duygu oluyor.
Hatır için mi yaptılar?
Biraz zor bir şey. Yani tiyatro galaları, film galaları biraz stresli bir iş.
Evet, şimdi Bülent de heyecanlı muhtemelen.
Çok heyecanlıdır, evet. Birçok oyuncu da ne gerek var galaya der mesela. Biz de aslında karı koca öyleyiz bunlar. Ne gerek var ki vizyona girecek zaten cilerden.
Ama olması gerekiyor tabii.
Evet tabii, yani dostlara bir göster gösterim yapmak.
Bir de bütün dünyada böyle, hani bize özel de bir durum değil hani.
Evet.
Bence güzel.
Aynen. Bakalım nerede saklanıyorlar?
Şimdi bulacağız onları.
Dedi ki sinema, işte görüntüler dünün orada.
Evet.
Evet.
Böyle.
Adamımı attılar.
Da adamını attılar vallahi.
Ya, girdim ben de kayıda.
Adam keyifli adamlara geldi.
Abi saygılar.
Bir şey yapamadık.
Yapamadık, yemin ediyorum ya.
Evet.
Ama en azından e, video bir tane böyle oldu. Güzel başladık.
Evet evet güzel başladık abi bence de.
Senin galanla başlıyoruz.
Vallahi billahi aynen ya.
Evet. Abi istediğin kameraya konuşabilirsin.
Galamız var bu akşam.
İkisi de yayında olacak.
Tamam.
Kameralar bak.
Ortaya konuşuyorum, siz arasından seçin.
Basın geldi burada duruyor.
Evet, basın geldi.
<laughs> beş dakikada değişir bütün işler filminin galası var.
Bu arada ciğerini üşütme. Şöyle bir sulaya girelim.
Yok yok ben gayet iyiyim. Vallahi iyiyim.
Çarpar çarpar.
Direkt çarpar. Bak gel burası.
Vallahi iyiyim.
Burada güzeli var. Bak.
Heh.
Heh, ışık da güzel.
Hmm. Tamam. Süper. Galamız var. Timur abimle Ekin sağ olsunlar beni yalnız bırakmadılar, geldiler. Bakalım ne olacak, göreceğiz, filmi seyredeceğiz. Bir saat sonra falan herhalde bakayım.
Sen de filmi seyretmemişsin.
İzlemedim ya. Daha izlemedim. O kadar merak ediyorum ki.
Peki kaç dakika çekildi, kaç dakikası e, filmde şu anda mesela?
Ne kadar sürede çekildi?
Oo bilmiyorum. Bir seneden fazla oldu. Çünkü filmi çekeli biz bu bombalar, patlamalar bilmem neler yüzünden gelemedik ya.
Ya artık Nisan başıydı gala aslında.
Tabii tabii tabii. Yani bayağı şey oldu. Ben o ne kadar çekildi, ne oldu, ne edildi hakikaten bilmiyorum yani.
Peki kısa bir hikaye böyle bir ne hakkında?
Değil mi?
Ne gelecek izleyenler burada, ne görecek?
Abi üç tane kafaların, üç tane mahalle böyle kenar mahalle delikanlısı çocuğun aynen öyle bir şey hikayesi.
Bitirip.
Nasıl diyeyim? Eğlenmek için yola çıkıp bir anda Türkiye'nin gündemine oturma hikayeleri. Yani bu çocuklar aslında eğlenmek için böyle bir felekten gece çalalım diye yola çıkıyorlar. Sabah olduğunda terörist olarak adlandırılıyorlar.
Oo.
Aslında örgüt bilmezler, terörizm bilmezler, bilmezler yani öyle tipler. Yaptıkları şeyin çok doğru olduğu söylenemez ama yani günün sonunda başlarına gelen şey aslında hak ettikleri şey değil yani.
Tamam, geri kalanı filmde.
Ama komedi değil mi?
Aynen aynen komedi komedi.
Komedi.
Komik bir hikaye. Yani kara komedi yer yer.
Dur, durum komedisi. Kara komedisi evet.
Durum komedisi.
Kara...
Hepsi yani içinde absürt taraflar da var. Ama bayağı böyle fena sayılmaz bir komedi.
Ya nerelerde çekildi film?
İstanbul. Hep İstanbul, hep İstanbul, hep İstanbul.
Ha, burada çektiniz.
Yani Kavacık'ta da olduk, Dudullu'da da olduk, Maçka'da da olduk.
Ha, yani İstanbul'da çekildi.
İstanbul'un çeşitli yerleri aynen.
Peki şey soracağım Bülent. Şeyde senaryo sana geldiğinde genel anlamda bir soru bu. Ee, önce okuyorsun.
Evet.
Kendini bulduğun zaman mı kabul ediyorsun yoksa bir şekilde uydurabilirim, olabilir diyor musun?
Abi hem kendini bulun, ya kendini bulduğun yer önemli. Şimdi bu değişken. Yalan söylemenin alemi yok. Bazen paraya ihtiyaç oluyor, o yüzden yapıyorsun. <laughs> Bazen bazen parası için
E yani oyuncu yap.
Zaten
yapıyorsun. Bazen de evet hikayeyi seviyorsun. Şimdi bu hikayede yalnız bu filmde şöyle bir durum var. Bunu yapanlar benim arkadaşlarım, yazanlar, yöneten Orçun Benli arkadaşlarım. Ben bu hikayeye eskiden beri hakimim zaten.
ya
Biliyorum.
Hmm.
yavaş yavaş hayat pişti
Hikayesini biliyorsun zaten yani.
Evet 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 biliyorum.
yani bu.
Bir de ben oynayayım istiyorlardı onlar. Dolayısıyla böyle her şey çok istediğim gibi gelişti. E, çalıştığımız, beraber çalıştığımız insanların yüzde sekseni arkadaşım. Yüzde doksanı hatta arkadaşım.
O aile içinde döndü iş yani.
Aynen öyle aslında. Çok da böyle zorlu bir hikaye olmadı o yüzden.
O başarı getirir.
Yani bununla ilgili normal, yani hiç tanımadığın bir yerden gelmiş gibi bir seçme durumum olmadı. Ama onun dışında uyguladığım öyle bir yol oluyor. Tabii bir okuyorum, bakıyorum. E bir bilene soruyoruz. Danıştığımız bizim de var arkadaşlarımız, fikrini verdiğimiz falan. Öyle çok sıkışırsan öyle bir şey yapıyorsun.
Çok zor bir işiniz var bir kere. Yani ben az buçuk içinde olduğum için biraz uzaktan da olsa biliyorum.
Ha? Eyvallah. Her iş zor da abi bu da zor evet yani.
Yani stresi büyük. Şimdi sizin heyecan abi, bu film sevecekler mi, sevmeyecekler mi?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Allah korusun İstanbul, Türkiye burası bir bomba patlarsa atıyorum Allah korusun.
Aynen. Aynen.
Bütün her şeyi etkileyecek bir şey.
Tabii tabii.
Aynen aynen. Ne gala...
Sen çok iyi bir film yapmış olsan da belki.
Aynen öyle. Zaten bütün mesele bu işte yani. Yayına girmedik bu yüzden. Yani ne galası ne bir şeyi. Çok oralar önemli değil abi aslında bakarsan. Şimdi insan işte saat dokuz olsun film başlasın. İstediğim o yani.
Aynen öyle değil mi?
Bütün hayalim şu anda o.
Son soru.
Estağfurullah.
Keyifli Adamlar'a video ne zaman gelecek?
Hakikaten ya.
Abi ne zaman artık işte bugün bu gala oluyor.
Hadi Bülent Şakrak'la video gelecek.
Bugün işte bugün bugün bu gala oluyor.
Deli gibi bekliyoruz seni ya.
Ben yemin ediyorum ben bugün sana ne dedim? Ben de alacağım Legri'yi dedim ya. Yok yine unuttum. Almadım yani.
Adamın kafa bir milyon ya.
Olsun.
Ama bugünden sonra ilk fırsatta söz veriyorum yani. Çünkü artık daha sakinleşeceğiz. Şimdi dizi de ara verecek çünkü böyle bir hikaye.
Evet. Delirdi millet soruyor. Yalan söyledik zannediyorlar bir de.
Aynen aynen. Aynen yok vallahi ya. İki ayda bir dizi de ara verecek. Boşluğum da olacak.
Oh bir nefes alacaksın.
Şimdi kesin yani.
Tamam.
Aynen.
Evet, süper.
İyiyse hayırlı uğurlu olsun.
Aynen.
Gideriz bir yere.
İnşallah.
Mangala, pikniğe falan gideriz.
İnşallah. Evet evet inşallah abi.
Vallahi yaparız ya.
İnşallah. Öpeyim.
O zaman hayırlı olsun.
Bir tanesiniz. Ayağınıza sağlık.
Kardeşim hayırlı uğurlu olsun.
Ayaklarınıza sağlık. İyi ki geldiniz ya.
Allah yüzünüzü kara çıkarmasın.
Burada olmanız ayrıca çok güzel.
Evet.
Bu arada Hakan Bici miydi?
Söyleyeyim yani.
Bicici ne soyadını tam bilmiyorum.
Haki Biçici.
Haki Bici. Onu da ben çok seviyorum herif.
Tamam, çağıralım.
O herifi.
Hakikaten yalnız. Yok.
Haki geliyor.
Heh.
Hakikaten şeyden beğeniyorum hani.
Gel gel.
Hanımın çiftliğinden beğeniyorum.
Ha eskiden bu eski dizisi.
Evet. Oradaki oyunculuğunu çok beğeniyorum.
<coughs> Haki dedikodunu yapıyorduk da seni görünce şey yaptık. Kaan gel gel. Ekin. Şimdi Ekin dedi ki Haki Biçici var dedi filmde.
Evet.
Ben onu çok seviyorum dedi daha.
Merhaba Ekin, nasılsın?
Memnun oldum.
Merhabalar.
Ekin Kollama.
Merhaba.
Merhaba.
Beni sevmiyorsun çünkü tanımıyorsun değil mi?
Ekin.
Seninle ilgili çok öyle bir düşünceleri yok.
Abi nasılsın?
Senin şey yapmıyorlar.
Filmden sonra bir daha konuşmak isterim.
Tamam. İzle, izleyelim konuşalım.
Artık biraz sessiz olursan beni çağırdılar çünkü.
Filmle ilgili.
Ben şey diyorum.
Pis herifler.
<laughs> Lütfen diye.
Ya inanılmaz adamlar. Allah belanızı verdi şu anda, ben size söyleyeyim ya.
Evet.
Merhaba, nasılsınız?
Dedim ki hanımın çiftinden beri bildiğim bir oyunu çok severdim de.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Vallahi çok sağ ol. Bence de orada da güzel oynamıştım.
Seni bilmiyorum ama.
İşte bu özgüven
Evet ama
Ama
Beni nereden beri?
ya.
ama, ama Özde iyi bir çocuksun muhtemelen.
Duydun mu beni? Orada da güzel oynamıştım.
Seni de seviyorlar.
İzmir'den beri izliyor olman lazımdı.
Ama İzmirli o da.
Aa!
karşıya kalıyor.
Süper baba, Eşrefpaşa bende.
Oo güzel.
İzmirliyim demiyor.
Yakın sayılır.
Eşref
Güzel, bak nasıl tepkiler aldım. Adamın çiftliğinden daha çok tepki aldım.
Tam ortada böyle.
<laughs>
Eşek koştu ama güzel semti.
Aa, süper.
Bak nasıl tepkiler aldım dedi.
Zaten katildi ya orada falan. <laughs>
<laughs> Hemen satalım. Evet. Ee,
Duyguların katili hayat.
Nasıl kameralar güzel mi? Bu sinema kamerasına benzemiyor ama rahat.
Evet.
yo, güzel, en azından hepimizi alıyor.
<laughs> Nasıl bozsam?
O Legria kamera işte.
<laughs> Çok güzel abi.
O Legria dediğin kamera.
Evet.
Bak her
İşte
Siz, siz biz gelmeden
yeri
o meşhur Legria.
önce ne konuştunuz?
Filmden konuştuk, biraz bizden konuştuk. Ben onlarla da ayrıca beraber
Film çok bekledi.
Evet evet, film bilmiyorum, biz de çok bekliyoruz ya.
falan.
Güzel oldu bence film.
Evet, onlar izlemişler şerefsizler.
Biz izledik filmi de şimdi şey gibi de olmasın.
Şimdi şey yapıyorlar da.
Mesela izledik çok güzel çok güzel diyoruz, izleyip beğenmezlerse hani
Yükseltmeyelim diye.
Aynen.
emin de değilim yani. Bu çocuk ne biçim filmleri beğeniyor.
Aynen öyle.
Telefonum çalıyor.
Aynen öyle.
<laughs>
Ha, hayırlı olsun.
Bak, bak altını değiştiriyorsun.
Şimdi ben Cihan'ı oynadım. <laughs> Yanlış anlasam. <laughs> En küçükleri. Bir de bir şeyler ezberlemişim. Ben şeyleri söylüyorum.
Yakışıklı olanları.
Ama ne şakalar yaptım içeride.
Bülent abiyle Haki her şeyi oynayabiliyor ama Kaan sadece yakışıklı rolleri oynayabiliyor.
Yakışıklı olan.
Güzellikleri filmin önüne geçecek diye çok korkmuştum ama çok iyi absorbe ettiler.
Yok.
<laughs> Söyledim.
Tamam.
Ama ben sana bu espriye gülünmeyeceğini söylemiştim. <laughs> Yaptı o espriyi.
Yaptı mı? Olmadı mı?
Güzellikleri filmin önüne geçebilir.
Sen duysaydın da o, dinleseydin de gülmeyecektin ama eminim.
Reaksiyon var. Ben dinlemedim bile. Ben dinlemedim.
Sekiz buçukta da yapacağım.
Çünkü ben senin espri anlayışını biliyorum.
Oğlum. Evet.
İyi bir espri anlayışı.
Biz iyiyiz.
Karşı.
En şakasıyla bitirseydiniz ya.
Hadi sen artık biraz git, başroller konuşsun. <laughs> Hadi ben gidiyorum.
<laughs> Tamam hadi biz de geliyoruz.
Hadi abi görüşelim, memnun oldum.
Abi eyvallah.
Dur dur ben biraz daha konuşayım. Ben çok iyi.
<laughs>
Tamam.
Senin, senin dizi yok mu yeni başlayacak?
Var baba, iki tane film var. Ee, bir tane dizi var, Lost.
Yapamıyorum.
Yok.
<laughs> Lost yeniden çekiliyor.
İyi mi? Breaking Bad zannetmiştim ben.
<laughs> Pis herifler ya.
<laughs> Evet ekip.
Çok şekerler abi, çok komik ya.
Abi şey güzel işte. Bu, bu iyi bir
Aynen.
Aynen aile aile gibi.
ekip belli, anlattığı gibiymiş hikaye.
Aynen. Çok eğlendik abi.
Biz inandık. Demin inanmamıştım ben sana.
Aynen.
Evet.
İnşallah işte film de böyledir abi.
Çünkü video gelecek, video gelecek, video da gelmedi. Senin sesine
Aynen.
Evet. Senin,
güvenmez zaten.
<laughs> Aynen.
senin yalancı bir imajın olduğu için.
Yalan söylemiyoruz ya. Ya evet abi ya. Vallahi billahi lanet olsun ama toplayacağım bunu.
Evet.
Evet.
Süper süper. Yok yok.
Bunu toplayacağım.
Başarılar.
Bunu toplayacağım. Çok teşekkürler.
Yani iş olsun biliyoruz.
Yok canım, şey olsun, iş.
Eyvallah.
Evet işte.
Çorba kaynasın.
Aynen.
Aynen öyle.
<laughs> Çorba kaynasın.
Hayatta kalmamız lazım.
Aynen.
Evet.
Haydi.
Hadi.
O zaman
Teşekkür ediyorum.
Çok
Geçelim mi lütfen?
rica ederim, ne demek.
teşekkür ederiz. Buyurunuz efendim. Önce
Hadi abi.
Biz a, a.
siz, siz oyuncusunuz ya.
Hadi estağfurullah.
Evet, başrol olduğun için.
Buyurun efendim. Buyurun buyurun.
Biz ne YouTuber ne olacak?
Çok güzel.
Evet. Bunun da önünde poz veriyorsun işte. Kural oluyor. beş dakikada ama dakikada değil. Al işte.
Dakikada da değil. Güzel kafa. Evet bu arada yine vlog içi vlog oldu.
Tamam. Ama bu ekstrem bölüm. Desteğe geldik.
Evet.
Hem desteğe geldik.
Full destek oldu.
Full desteğe gel bölümü. O yüzden vlog içi vlog oldu. Bak bu arada Özdilek A V M'nin böyle buradan görünüşü. Buradan görünüşü ama. O değil de aşağı düşse var ya, yemin ediyorum çok üzülürüm ya. Hem bu kameranın Kimin kafasına düşecek ona üzülürüm. Hem de hakikaten kamera üzülürüm yani. Bak ben de e, bir yandan da Timur, Timur abinin videoyu upload'a bırakmıştık ofiste. Onu kontrol ediyorum bak şu an. TeamViewer'dan e, bilgisayar açık bırakmak zorunda kaldık. Upload'da kaldı diye. TeamViewer isimli program var. Bu işlere çok yarıyor. Tavsiye edilir. Hani açık bırakmayın bilgisayarı. İşim var, bir şey indiriyorum falan filan derseniz de TeamViewer'ı kullanabilirsiniz siz de. Ya karnımız aç. O kadar güzel yemek kokuları geliyor ki şuradan. Tam iş çıkışı saatine, saat daha yedi buçuk. Bu arada bugün herkes Kayseri videosunu bekliyor tabii ki de. Onu yarın koyacağım. Yani e, dünkü videoda söylediğim gibi bugün aslında çektim iki vlogu da. Akşam ayrı sabah ayrı oldu mecbur. Çünkü öbür türlü video gelemiyordu. E, editlemem lazım falan filan. O yüzden yani anlayışınız için teşekkür ederim. Ben de isterim ki internetimizin hızı atıyorum yüz megabit download, yüz megabit upload olsun, tak diye at, atsın videoyu ama olmuyor işte. Bir de her gün saat on dokuzda hazırlamaya çalışıyorum elinden geldiğince. Bundan mütevellit. Evet yani gala nasıl yapılır gala videosunu daha önce koymuştum zaten. Hani Emrah Kamanlar'ın filminde falan da. Bu öyle bir şey değil. Bu normal vlog bizim işte. Kendi arkadaşlarımızın yaptığı bir olay. Bülent abinin yaptığı bir olay. Dediğim gibi artık işte keyifli anlara da artık adam boşa çıkınca içerik üreteceğiz. Çünkü hakikaten e, dışarıdan bilmiyorum. Ben de hani İstanbul'a gelmeden önce bu işlerin böyle çok kolay, çok basit e, olduğunu zannediyordum. Ama sektör hakikaten de öyle değil ve çok da sert. Hani filmin adı gibi beş dakikada değişti bütün işler var ya, hakikaten öyle yani. beş dakikada değişti bütün işler. Hele bu rating sistemi olsun, yeni her yarışmadan gelen ünlüler olsun. Çünkü adamlar daha toy ve hemen parlayacağım diye hemen değişiyor her şey. Çok garip. Yani memur olursun, senin ayağını böyle kolayca kaydıramazlar. Hani en fazla sürgün olursun ama yine maaşını almaya devam edersin ama böyle oyuncu, işte tiyatrocu, özellikle tiyatrocu çok zor şu an ülkede. Hakikaten çok sakat. Hani bir gün varsın, bir gün yoksun. Dizi yapıyorsun, araba alıyorsun, ev alıyorsun mesela ya da işte her şey geçtim, araba ev almıyorsun. İstanbul'a gelmişsin, genç bir oyuncusun değil mi? Hani lan eve çıkayım diyorsun, kiralık daire buluyorsun, eşya alıyorsun ama dizi böyle iki bölüm sonra yayından kaldırılıyor. Hani bir anda böyle. Öyle şeyler çok oluyor. O yüzden hakikaten çok riskli, çok sakat da bir tarafları da var tabii. Hani öyle. O yüzden bizim iyi, bizim kendi işimiz var. Kendi işimizi yapıyoruz. YouTube'a böyle hobi olsun diye içerik üretiyoruz aslında. Bakma yani herkes soruyor ya. O yüzden ben sabah sekiz, sabah dokuz, akşam altı çalışıyorum. Kafamız rahat oluyor. Bu çok büyük bir lüks aslında. Onu da söylemek lazım. Ha tabii tutturursan da aynı para kazanıyor musun? Tabii ki de dağlar kadar fark var eyvallah da yani çok az bir kesim. Yani bütün mesleklerde öyledir bu arada. Yani mühendis olursun. Yine tutturamadıktan sonra yine çok az para kazanırsın. Tutturanlar deli gibi maaş alır. Yani her sektörde böyle. Hayat, hayat böyle işte. Çok kafanızı ütülemiş gibi oldum ama hani e, bunu cidden farkına vardığım bir gerçek olduğu için anlatıyorum. Hani aranızda çoğu kişi de şöyle düşünüyor. Ya bir ünlü olsak falan filan. Artık hani şu kameralar oldu. Hani elimizde kamera var. Çek internete koy, yüz bin izlensin. Belki on milyon izlensin. Saçma sapan bir şey yap, yüz elli milyon izlensin. Hani beş dakikada olsa ünlü oluyorsun ya işte. Çok zor arka planları da var. Onu demeye getiriyorum burada. Timur abiyle kendimizi duvar kağıdı yaptık. Evet.
İşte böyle trolledik bize, ne yapalım. Timur abi sanırım S D alacak en sonunda. Madem dedi göndermiyorsunuz bakalım olmazsa alalım dedi ya. Biz kalamadık filme.
Çünkü toplantıya çağrıldık.
A, toplantıya çağrıldık resmen. Acil bir işimiz çıktı.
Ama Bülent'e şöyle dedik, söyledik Bülent'e tabii ki gidemeyeceğimizi de.
Evet.
Dedi ki o zaman beraber gideriz, daha iyi dedi.
O da beraber gideriz, beraber izleriz dedi. O da okey. O yüzden hani film hakkında bir, bir şey aktaramadık size.
Evet, şimdi siz benim kanala gelin, aynı anonsu bir de bende dinleyin. Bak nasıl anons yaptık orada.
Evet. Bak şimdi anons nasıl yapılır? Ay. Şu S D biz ne zaman inceleyeceğiz ya? Çok sorup duruyor.
Ya.
Ben taktım ona kafayı da şimdi bir şey di- diyemiyorum. Kırıcı olmayayım diye.
Yani.
Ama yani
Ben alayım bir tane S D alayım parasıyla.
ya işte onu söyledim ya. Baktık dedim göndermezsin. Timur abi almaya karar verdi. Gitti içeri oturuyor dedim yani.
Vallahi de, şeyde adam birazcık yoğundu. Başka bir müşteriyle ilgileniyordu.
Yoğundu hakikaten. Bir de şimdi aynen top, telefon arada geldi. Hemen kalkmak zorunda kaldık.
Koştur koştur gitti. Bakalım. Şimdi benim kameramı nereye soktum ben?
Sen de anonsunu yap.
Kameramı bulayım. Heh, bu cebime sokmuş. Çok cep olunca.
Öyle. Yani bugün de vlogu bu olsun. Vallahi kusura bakmayın. Vallahi işimiz de çıktı. Bülent, Bülent abi sen de kusura bakma. Beraber izleriz filmi. Zaten gideceğiz.
Şimdi başlıyorum ben de.
Tamam.
Fotoğrafımızı çektikten sonra
O zaman kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
yorum yapın.
Teşekkürler. Görüşürüz.